Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle bugün Granny oynayacağız. Ee, acaba hangisini oynayalım? Ya da Granny oynamıyorum arkadaşlar. Acaba hangisi? Bekle şunu aşağı indireyim. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar ekran bozuldu. Bekleyin böyle yapayım geri. Tamam mı şimdi? Tamam. Şimdi abi biz ama ekran. Şimdi ekran. Ekran nasıl işte ekran. Akıllı çay bardağı oynayalım bakalım, belki o işi ekranda değildir. Ha, güzel böyle oynuyormuş. Bu ne?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Bu ne?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Vay. Başlayalım. Başla. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Ev... Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Yiyilmez. Genellikle dört köşesi var mı bu şeyin? Ee, hayır.
Vallahi senin...
Vallahi, vallahi senin kafan şey oluyor dedi. Oradan söylemedi ama. Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Dur bir dakika. Tanıyor beni! Tanıyor beni! <laughs> Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Oo, hayır. Hayır hayır. Yani bu şeyin içine bir şey konulur mu? Eee... O ne? Evet. Bu şeyin içine şeker konulur. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yok, yok artık. Hayır. Ee, bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Oo, hayır.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Tamam tamam yaklaştı. Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası mıdır? Emin değilim. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Hayır. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Bir dakika arkadaşlar.
Sen düşün düşün otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Oğlum, dinlenmek yok. Ben yapmayacağım, sen yapacaksın sen. Uyuma, <laughs> uyuma. Hareketli bir parçası var mı şeyin? Evet. Kırılmadan katlanabilir mi bir şey? Emin değilim. Büyük, büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı şey? Hayır.
Duvara ya da tavana asabilir mi bu şey? Ee...
Bildim galiba. Den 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 den.
Aa!
Heyecan müziği yaptım.
Ya heyecan bizi yaptı ya.
Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Bekle. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Emin. Ay hayırdı. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Emin değilim. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hmm.
Dur bak.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Evet.
Ya.
Gi gi giyilebilir mi? Bu giyebilir. Okuyamıyorum. Giyilebilir mi bu şey? Ya da vücuda takılabilir mi? Ben de kendime küsüyorum. Giyilebilir mi bu şey? Ya da vücuda takılabilir mi? Yok artık. Hayır ya. Bir ara sıra dur şey basıyorum da. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Hmm.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Uyumak yok. <laughs> Bu şey deliği var mıdır? Evet. Bu şey bir şeyi pişirmek için kullanılır mı? Hayır. Vücudun bir parçası mı bu şey? Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aa! Özür Bakalım. Bakalım. Vajina. Vajina. O bildi. Bu sefer ne olsun? Lastik.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Hey hey. Akıllı çay bardağı dememişler.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varız ama bir daha oynamayacağım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam başla. Genellikle siyah renkli bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir buton olabilir mi? Evet. Bu şey yiyilip pişirebilen bir şey mi? Yiyilmez. Hayır. Genellikle dört köşesi var mı bu şeyin?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Hmm. Düşünme! Düşünme!
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Haha. Bir şey söylemedi. Genellikle dört köşesi var mı bu şeyin? Ya hayır ya. Akıyorlar. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Evet. Tamam. Bu şeyin genellikle kapı var mıdır? Bir dakika.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Büyük, büyüklük olarak mikrodalga fır, fırının içine sığar mı? Bu şey. Evet, mikrodalgayı şimdi anladım. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Bildim galiba. Den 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 den.
Hayır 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 hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sık, sıkılınca kırılmadan şekli...
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Hayır.
Öyle öyle.
Öyle öyle.
Sen dur.
Aynen. Öyle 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 öyle. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi zaten biliyoruz, evet. on dört soru yirmiye kadar yapacağız, sonra video bitecek yani.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşün.
Emin değilim. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Ortalama bir odası, ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Sürekli söylediği için sanırım beni tanımıyor bu. Ortalama, ortalama bir banyo.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Evet.
Bilemedim gitti.
Aferin, böyle yap. Böyle yap. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Yok artık, hayır. Hayır. on dokuz soru hadi. Suyla yıkanır mı? Ee, evet. Bu bir şey bitki ya, ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır.
Bildim. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi bakalım. Kap kap. Oğlum bu da biliyor. Bu sefer de sepet olsun.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım.
Şimdi sen aklından...
Tamam. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Ortalama bir ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim. Cebinde taşıyabilir misin bu şey? Hayır. Bu şey içine bir şey konulur mu? Hayır. Ortalama içi... Evet oradaki ya. Ortalama bir banyo tuvalette bulunabilir mi? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı emin değilim. Ay, hayır da oğlum ya. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Biz insanı kolayca havaya kaldırabilir. Evet. Büyüklük olarak mikrodalga. Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Wow! Çok hızlı yaptım. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Evet. Hayır. Oğlum hayır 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 ya. Bir de hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Bildim galiba. Den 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 den.
Emin değilim, emin değilim, emin değilim. Her her geç geç geç. Abi ya. Genellikle yazım
Bildim galiba. Den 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 den.
bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır tabii ki de. Bu şeyin deliği var mıdır? Ee, evet. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Genellikle çift olarak yani iki tane mi bulunur? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Doğru bilecek. Bilecek, bilecek abi, bilecek yani. Bilecek, biliyor. E biliyor bu da ya. Bilemedi diyeceğim oğlum. Ha ha ha. Hey. Böyle. He tamam, şimdi yazdı. Bir dakika dostum, yazsana. Ee, bilemedin yazayım. B B.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Ha ha ha.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hayır.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu
Arkadaşlar e, oyunun bu kadardı. E, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Parkur videosu da çektim ben. Hem parkur videosu da çektim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar e, A Z Screen'den de siz de YouTube çekebilirsiniz. Yani. Arkadaşlar görüşürüz. E, ben akşam öyle ben bunu akşam çektim tabi. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cansınız siz, cansınız. Ve abone olmayı da unutmayın. Like da atın, zil tuşunu da açın. Görüşürüz.